Sen baba, sen baba, sen baba, sen baba, hep durdun arkamda.
İyi ki varsın baba.
Sen baba, sen baba, sen baba, sen baba. Yükseldim omzumda. Büyüksün sen baba.
Hangimiz düşmedik bisiklete binerken?
Hangimiz sevmedik omzunda gezmeyi?
Konuş şimdi. Annene konuş hadi. Annen, annene ne diyeceksin sen? Ha?
Hangimiz birlikte
Annene ne diyeceksin?
Anne.
oynama hevesiyle geleceksin diye yol gözlemedik?
Bir de öpücük at. Seni seviyorum de. Oo. Evet annesi, biz seni çok seviyoruz.
Kimsenin babası vermezken arabayı, benimki benimle gece tur atar.
Anneler günü kutlu olsun. Muah! Hadi bir daha. Muah yap bakayım.
Güzelmiş, çirkinmiş, ne fark eder ki?
Baba gibi sevmek ruhumuzda var. Baba gibi sevmek ruhumuzda var.
Sen baba, sen baba, sen baba, sen baba, hep durdun arkamda, iyi ki varsın baba. Sen baba, sen baba, sen baba, sen baba, yükseldim omuzunda, büyüksün sen baba.
Her zaman yanımızda olan ilk oyun arkadaşımız babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun.